Öldürmeyin. Aa, ormanda bulduğumuz en güzel yaratık. Bırak şunu. Dokunmayın, çok günah. Dokunmayın.
Ver onu bana.
Hayır, dokunmayın. Onun Çık, dokunma.
Dokunmuyorum.
Çık, sakın dokunmayın. Yerini açacağım, çıksın. Bakın ne kadar büyük. Oğlum bir dur. Sakın Dokunmayın bak sakın.
Çok büyük. Kafam kadar.
Çıkın, üstünüze gelin.
Oy.
Dokunma.
Telefonda çok kocaman.
Çıkın.
Kocaman ama.
Yerini geniş. Bunlar toprağın altında yetişirler, büyürler. Gördünüz mü? Bunlar bitkilere, bitkilerin kökündeki zararlı şeylere bazen çok işe de yarayabiliyorlar. Bazen hiçbir işe yaramadıkları da oluyor.
Çık şuradan.
Anne.
Gamze. Mangallık. Ömer, al mangallık. Ben ne bileyim ne yapıyorlar. Gel seni kurtaracağım. İzleyecek misiniz daha?
Hayır. Ben isteyeceğim.
Neyini izleyeceksin? Öldürürsünüz siz bunu. Bardak var onun altında. Ömer al mangallık. Ömer.
Kim o?
Ömer. Şşt. Ömer.
Tamam dur.
Al oğlum lan. B12, 13, 14, 15. Seni kurtarayım ben.
Ya anne.
Kurtardım seni. Sonuçta bir canlısın.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum aşkım. Onun yaşama alanı burası. Dokunmayın.
Çok güzel.
Evet, çok güzel. Neresi güzel bunun? Tamam çıkın, sokar.